Sene başından beri vatandaş genellikle alış yönünde pozisyon alıyor. Yani eline geçen ufak miktarlarda da olsa TL geçen insanlar tasarrufa yönelik bir şekilde altın alımına devam ediyorlar. Yalnız bu hızlı yükselişlerde özellikle günlük bazda hızlı yükseliş yaptığı zaman vatandaş bir miktar kar realizasyonuna gidiyor, kar satışına geliyor. Ancak bu kar satışlarında vatandaşın yapmış olduğu bu kar satışlarıyla altın hareketlerinde bu kadar düşüşün olması mümkün değil. Yani vatandaşın satmış olduğu altında çok fazla bir piyasayı etkileyecek bir şey görmüyoruz. Yalnızca burada uluslararası fonların, büyük fonların yüklü montalarda satış tarafına geçmeleriyle fiyatlar bu şekilde düşebiliyor. Geçtiğimiz hafta 2600 lira seviyesini test etti altın gram TL. Ons bazında tabii bu etkiliydi. Ons 2483 seviyesini gördü. 2483 seviyesini gördüğü zaman uluslararası fonlar 2480 seviyesinden ons satışına geçti. Yani has altın satışına geçtiler. Tabii bu da yurt içinde TL bazında piyasayı baskıladı ve bugün 2400 seviyesini test ediyoruz şimdi. Şimdi uzun vadede yıl sonu beklentisi derken yıl sonu TL'nin de biraz tekrar değer kaybıyla, yani dolar TL'nin tekrardan yukarı yönlü ivme kazanmasıyla beraber altın TL'de tekrar biz en kötü ihtimalle 2600-2700 seviyesini göreceğiz. Doların da yükseliş etkisiyle beraber hem dolar ons hem onsta hem de dolar TL'de yükselişle beraber 2600 seviyeleri artık zaten piyasanın normali olacak diye düşünüyorum sene sonunda. Çünkü pandemi döneminde bütün merkez bankalarının halkın refahı için karşılıksız olarak para bastığını düşünüyoruz. Bu basılan paraların yavaş yavaş enflasyona etkisi, tabii bu enflasyona etkinin de piyasanın kendini koruma amacıyla altına yönelimi, altını bu şekilde yukarıya doğru tırmandırıyor. Önümüzdeki dönemde de yine biz enflasyonla mücadelenin merkez bankaları tarafından tam anlamıyla başarılı olacağını düşünmediğimiz için hem onsun hem de gram TL'nin yukarı seyrini sürdüreceğini düşünüyoruz. Şimdi şöyle, yatırımcı ve tasarruf sahibi, bu ikisini önce ayırmamız gerekiyor. Çünkü tasarruf sahibi dediğimiz ellerine geçen paraları küçük küçük altına yatırarak tasarruf ederler ve lazım olduğunda bozdururlar fiyatlara bakmadan. Yani doğrusu da budur tasarruf sahibi için. Ama yatırımcı dediğimiz belli bir seviyeden alış, hedef bir fiyat koyup satış yapar. Yatırımcıyla tasarruf sahibini burada ayırmak gerekiyor. Kendilerinin ayırması gerekiyor daha doğrusu.
Çünkü yatırımcı belli bir fiyat hedefiyle hareket edecektir ama tasarruf sahibi burada yükseldi, ben buradan satayım, düşünce alırım tarzında bir davranışa girerse, yatırımcı gibi hareket etmeye kalkarsa zarar eder. Yani tasarrufçu uzun vadeli biriktirecek, lazım olduğu zaman lazım olduğu kadar bozdurup geri kalanını yine yastık altında tutacak.